Merhaba arkadaşlar, ben şimdi piyano pastası yapacağım. Yarın üniversite arkadaşlarım gelecek oturmaya. Şu şekilde iki tane yumurta kırdım. Şu şekilde yarım su bardağı şeker. Bunu önce bir çırpayım ben, geleyim. Bakın arkadaşlar, böyle krem şanti kıvamında olacak. Bu olmuş demektir. Şimdi bunun üzerine yarım su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Yarım su bardağı da süt ekliyorum. Bir de bu şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an 2 yemek kaşığı kakaoyu da koyuyoruz. 1 su bardağı unumuzu koyuyoruz. Bu pasta çok lezzetli oluyor, çok hafif oluyor. Mutlaka deneyin derim. Bir paket vanilin koyuyorum. Şöyle bir pakette kabartma tozu koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar katı malzemeleri koyduktan sonra da bir güzel çırptım bunu. Homojen kıvama getirdim. Şimdi tepsimi yağlayıp, hatta daha doğrusu borcamı yağlayıp borcamına döküyorum ben. Arkadaşlar genelde ben kare borcama yapıyorum bu tatlıyı. Şu şekilde bir güzel yağlıyoruz. Fırınımı da açtım bu arada 180 derecede alt üst ayarında. Şöyle kek harcımızı döküyoruz. Ben bunu iyice bir süzüp geliyorum arkadaşlar. Sıyıracağım iyice. Arkadaşlar ben frencimin içine şimdi 1,5 su bardağı süt koydum. 2 yemek kaşığı da kakao koydum. Bunu iyice özleştireceğim. Fırından çıkan kekim ılık olacak. Bu da zaten soğuk. Üzerine dökeceğim ıslatmak için keke. Arkadaşlar kreması için de 3 su bardağı süt koydum. Şimdi 2 fincan şeker. Şöyle 2 fincan şeker koyacağım. 2 fincan da un koyacağım. Bu şekilde. Ondan sonra da piştikten sonra, biraz ılıdıktan sonra bir pakette krema koyacağım. Şimdi bunu ocağa alıyorum pişirmek için. Bir güzel karıştırarak pişireceğim. Muhallebi kıvamına gelecek. Ilıdıktan sonra da şu şekilde kremamı ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bir kürdan testi yapalım. Daha pişmemiş. Yapışıyor. Biraz daha kalsın. Evet, ben şimdi kremamı da koydum. Bunu da bir güzel çırpıyorum arkadaşlar. Buraya da kakao dökmüşüm.
Arkadaşlar kekimiz çıktı. Şöyle kürdanla her yerini bir delelim. Güzelce sütünü çekmesi için. Şöyle. Evet. Ve sütümüzü dökelim. Evet, üzerine de böyle kakao gezdiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar piyano pastamızın son hali bu şekilde. Altı ıslak kek gibi, ortası krema, üstü de kakao. Bu şekilde mutlaka deneyin derim. Çok lezzetli, tarifte tam tutuyor. Bir sonraki günden merhaba arkadaşlar. Biz uyuduk uyandık. Şimdi ben poğaçamı hazırladım. Arkadaşlarım geliyordu. Şu şekilde poğaçamı da tepsi mayası yaptırdım. Yumurta sarısını ve çörek otunu, susamını döktüm. Şu şekilde kısır yapacağız arkadaşlar. Yanına da domatesimi, salatalığımı ve marulumu hazırladım. Kısır için olan yeşilliklerimizi de bu şekilde doğradık. Biraz marul, biraz nane, maydanoz, bol maydanoz, bol yeşil soğan. Bu şekilde bunları da hazırladık. Bizim oranın kısırı farklı oluyor. Onu yaparken mutlaka çekmeyi düşünüyorum. Fırınım da ısındı. Şimdi poğaçalarımı fırına atayım. Arkadaşlarım da yolda geliyorlar. Arkadaşlar soframız da bu şekilde. Yiyenlere afiyet olsun. Arkadaşlar dünkü mayaladığım yoğurt. Bakın bugün ne kadar güzel olmuş. Böyle kavanoz kavanoz yapıyorum. Kullanıyorum. En azından fazla da sulanmıyor. Tencerede olunca, bölünce mutlaka çok sulanıyor. Böyle hem çok da sulanmamış oluyor. Ve bakın şöyle koyuluğuna. Gayet güzel koyuluğu falan. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, biz arkadaşlarımızı yolcu ettik. Bakın görüyor musunuz, kahvemizi de içtik, çayımızı da içtik çok şükür. Ayaklarına sağlık diyorum buradan onlara. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Annem. Kim var annem orada? El salla de, hoşça kalın de. Hoşça kalın de.